Arkadaşlar herkese merhaba. SEQUOIA Ulusal Parkı'ndayız arkadaşlar. Büyük devasa ağaçların bulunduğu bir orman. Bayağı bir büyük bir orman aslında. Ve gerçekten çok büyük ağaçlar var.
Ama en büyüklerini göremeyeceğiz.
Evet, en büyüklerine de gidemiyoruz. Çünkü hala temizleme aşamasındalar. Geçen geldiğimizden beri yani yine buralara kadar girebildik. Ama diğer yerlere o hani bu ağaçların 2-3 katı büyüklüğündeki olan ağaçların oraya gidemiyoruz arkadaşlar maalesef. Ama burada biraz dolaşabileceğiz. Şimdi bir ağacın içinden geçeceğiz arkadaşlar. Öyle bir büyüklükte ki içinden geçebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada diyor ki hani bu fotoğraf 1900'lü yıllarda çekilmiş. Şöyle göstereyim. Tam exact tarih vermiyor. Ama hala şeyini koruyor. Büyük ihtimal bu fotoğraf, yani daha doğrusu bu ağaç görmüş olduğunuz gibi sanırım 1900'lü yıllardan daha da öncesine ait bence. Görüyorsunuz ağacın içine girebiliyoruz şu anda. O kadar büyük.
Ne o? Ben ağacın önünde istiyorum.
Şu ağaç buralar yakılmış ya da yangın çıkmış. İlk etapta burada bir tane dayıoğlu var. Neymiş acaba? Herhalde şey cırcır böceği gibi bir şey. Bilmiyorum tam olarak. Atıyorum şu anda da. Evet, yakılmış bu. Büyük ihtimal çürümesin diye herhalde. Bilmiyorum sebebini. Yani genişliği görebiliyorsunuz. Arkadaşlar baya baya geniş yani. Hani resmen odala. Oh.
Matter what direction you go?
Görmüş olduğunuz gibi. Burada insanlar yine bekliyor. Şöyle gösterelim.
<laughs> Bayağı büyük idi. İşte bunun daha da büyükleri var arkadaşlar. Onlara gidemiyoruz maalesef.
Yanlış hatırlamıyorsam, yani internet yok, araştıramıyorum. Ama bildiğim kadarıyla 10 kişi el ele tutuşup etrafında döndüğünde anca gövdesini kavruyor diyebiliyorum.
Evet, düşünün. 10 kişi.
Ama burası mı başka bir yer mi tam hatırlamıyorum, emin değilim ama burası diye hatırlıyorum.
Ha. Ama zaten öteki taraftakiler bayağı büyük ağaçlar arkadaşlar. Gerçekten çok büyükler yani. Devasa bir büyüklüğe sahipler. O yüzden dedik hani buraya girememiştik işte, demin de söyledim. Buse'ye de sözüm vardı getireceğim getireceğim diye.
Vallahi yerdim başının etini.
O yüzden tekrar geldik. Çünkü artık dükkana çok yakınız. Buradan da bir sneak peek vermiş olayım. Şimdi bunu göğsüme koyacağım. Hayalet kasabada olduğu gibi bir çekim yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Kaliteyi biraz düşüreceğim.
Wow.
Evet. Şurada bir tane var. Bakın arkadaşlar şurada. Şu anda birileri fotoğraf çekiyor, o yüzden çok fazla ortalayamıyorum.
Şuna bak.
Şöyle 1700 yaşında. Belki de daha fazla şu anda tabii. Yani
Ama benim bildiğim dünyanın en yaşlı ağacı da Amerika'da. Ha, bu mu acaba ki?
valla zannetmiyorum ya. O yazardı o zaman. Oldest tree diye yazardı yani. Şurada görüyorsunuz. Bayağı bir büyük, tabi oraya gidemiyoruz maalesef. İzin verilmiyor. Şurada ben bir fotoğraf atacağım arkadaşlar. Durdurabilirim. Evet, maalesef 2K'da arkadaşlar 25 veya 30 FPS çekemiyorum. 2K'da biraz arttırıyor FPS'i. O yüzden o daha zorlayacaktı. Yani kaliteyi düşürmüyoruz. Yani 4K devam. GoPro olduğu için izin vermiyor. Umarım yine Hayalet Kasaba'daki gibi güzel bir görüntü çıkar diye tahmin ediyorum.
Bak benim yaşlılığım.
Hangisi?
Evet.
Ne alakası var?
Ha bir de grubu bırakıp bırakıp lens çek.
Ama lens şart burada. Burada lens şart. Adam Prime kullanıyor ayrıca. Prime kullanıyor adam.
Hangisi?
Fire Scar.
O neymiş ki?
Bilmiyorum.
Merak ettim. Gidelim.
Hadi bakalım gidelim. See Giant Tree Fire Scar. Acaba neler var? Nasıl bir yarası var acaba? Yıldırım mı düşmüş? İşte okumuyoruz. Okusak. Şurada görüyorsunuz. Bayağı. Ha. Şöyle yatayım. Göğsümde. Bayağı büyük aynen. Bunlar durdu. Ben hemen yukarı çıkayım. Hadi be. Sanırım en iyi yer burası gibi duruyor. Wow. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar bayağı yarık. Nasıl bir yarım olduysa orada.
Sen o adamın kullandığı ne dedi?
Prime.
Yani?
Tek mercek. 55. Şey 55 diyorum. 50, 35, 85.
Ama değiştiriyorlar sürekli.
Tamam işte. Bir 85 giriyor, bir 55 giriyor veya bir 35 giriyor. Yani tek mercek giriyor adam.
Şu kadın oraya bağlanıyor.
Keşke 15-35'i de alsaydım.
Diyorsun ya.
24 yetmiyor. Be careful man.
If you come down here.
I already have that tree in front of it.
Huh?
We have the branches from that tree in front of it.
No, baby. I'm gonna show you. I want to do something.
You good. You good.
No, no, it's no, no.
Please go ahead.
Okay. Put it down here. Okay. I'm gonna peek my head over. This is down here. And then you'd either do the middle or if you can't hold it from the side. It has to be upside down.
Aslında çok uzak değilken dönüp alsam mı? Çok uzak değilken dönüp alsam mı ya 15-35'i? Aşkım yetmiyor ya. 24 ile giriyorum yetmiyor. Çok büyükler ya.
Sen ne diyorsun sen?
15.35. Burada ND filtre var mıydı? Yok. Evet. 15.35'imizi aldık gençler. Artık onu orada takarım. Çünkü biraz daha geniş açıyla girmem lazım. Gidelim tekrar kulübeye. Buralar sıcak. İçerileri biraz daha serin. Enzo'yu da kapattık gerçi ama benim içine Allah'tan gölgelik. Fen de çalışıyor zaten. Hani biz de çok fazla kalacağımızı zannetmiyorum açıkçası. Nereden geldim? Buradan geldim aynen.
Bir şey mi var?
Evet arkadaşlar. Demin konuştuğumuz ağaç bu. Görmüş olduğunuz gibi.
Nasıl bir haklı gurur ifadesi var yüzümde. <laughs> Tamam.
Yani yaklaşık 20 tane insan birbirlerinin elini tutarak anca sarabiliyorlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Gel.
Evet, devam. Daha çok yolumuz var arkadaşlar.
Şimdi o zaman ana giantların olduğu yer burası. Tepede o kadar giant şeyler yok.
Ya main giantler burada diyor zaten. Ama nerede? Hani bu kadar mı?
Bu yani. Onların değildir herhalde.
Bu kadar mı? 2700 <laughs> mile ben bir ağaç için mi geldim?
Ben onun da içi komple yanmış.
Evet. Oo. Aynen. Oraya gidebiliyor muyuz? Evet.
Dibine kadar gidemiyorsun ama yakından gidiyor.
Oha. Buraya ne düşmüş? Bu kesin yıldırım düşmüştür oraya ya. Şimdi oraya gidelim neyse. Bu ev neymiş? Baktın mı eve?
Orada oturdum. Diyorum ya rüzgarın sesini duydum.
Hay arkadaş ya.
Sensiz görmek istemedim Egemen.
Aha. Neyse gidelim bakalım neymiş.
Gel.
1872'de build yapılmış. İsrail bir şey yazıyordu ama çözemedim. Yahudi miymiş bunlar? Ya. He, adamın adı İsrail Campbell. Vay.
Sanırım şey.
Ne?
Protect hani şey Ranger tarzı bir şeymiş sanırım.
Host mu acaba?
Hı? Built before these Sequoia were protected as a park.
Ne diyor?
This cabin has been maintained how people used to be buried ne demek bilmiyorum. Sanırım Sequoia Grove şey büyümesinde işte şey olan insanlar.
Ha.
1872'de başlamışlar. Adam ne kadar bizim Efe'lere benziyor. Baksana pala bıyık mala bıyık.
Evet, Amerikalılar Türk arkadaşlar.
Ege.
<laughs> Öyle. Küçük bir kabin. Bakalım neler var. Evet.
Sanırım işte burayı bulan adam bu. Yani 1872'de yapılmış, hala günümüze kadar hiçbir şey olmadan gelmiş.
Değil. Evet. Düşünün. Nasıl bir saygı duyuyorlar adamlar ormanlarına.
Ya bir tane şunların içine girip böyle bir sarılarak fotoğraf çekinmek istiyorum.
E gir.
Yasak yazmıyor.
Ya gir anasını satayım, ne olacak? Wow.
Bildiğin oyulmuş ağacı ya.
Evet.
Ama işte hayır ki göremiyorum.
Aynen.
Heh. Arkaya bak, bunun gölgesine dur.
Hep gidelim. Mutlu musun?
Değil mi?
Sana ayaklarım ne kadar minik kalıyor üstünde.
Ki o bir şey değil yani. Değil mi?
Hemen. Ben çektirmiyor.
Şuna gitsek ne olur ki acaba? Ya. Ya ne sakatlığı çıkacak? Şuradan gideceksin alt tarafa. Nasıl bir sakatlık çıkabilir?
Niye şuradan o zaman?
Şimdi dedi ya. Ayı düşer tepeme. Hı hı. 2700 mal gelmişim. Ata hızlıyı mı dinleyeceğim? Yasakmış. Koca yarığı çeksek mi acaba? Koca yarık. Nereyi görmedik? Evet. Ben ama ha ya. Evet. Aynen. Yarık orada zaten. Şu ağaç. Bunu çeksem mi acaba? Siktir et. Bir ton yarık çekti zaten.
Drone asılabilirdi aslında.
Bunlar waterproof mu?
Neyler?
Şu kamera.
Waterproof değil. Water bozulabilir.
Döksen bozulur mu yani?
De niye su döküyorsun kamerama? <laughs> Allah Allah. Psikopat mısın kızım sen ya?
O zaman hiç.
<laughs> Hayret bir şey ya.
Ben merak ettim sordum.
Önemli değil ama. Evet, yeni GoPro almamız lazım.
Hemen. <laughs> Kal.
Ama GoPro almam bir daha. DJI alırım.
Hayır ya.
DJI ya.
Gerçekten GoPro hiçbir şey yapmayıp <laughs> her sene üzerine yeni bir numara yazıp <laughs> piyasaya salıyormuş.
Gerçekten çok saçma ya. Ve her sene telefon gibi çıkartıyor abi adam. Yani şey, hani kesin yani Hero 15 falan hazırdır. Herkese merhaba diyemiyorum çünkü aynı videonun içinde olacak. Biz ikinci gündeyiz arkadaşlar. Şimdi Sherman Tree'ye ineceğiz. Sherman ağaçlarına ineceğiz. Burada da maalesef Enzo gelemiyor bizimle. O yüzden çok hızlı bir şekilde yapmamız lazım bu tribi. Çünkü bayağı sıcak olacak. Hemen şöyle bir aşağıya inip geleceğiz. Tabii ne kadar uzakta bilmiyoruz.
Keşke oraya park etseymişiz sana.
Burada. Yeah.
Nasıl gölge?
Orası gölge aynen. Ya güneş olduğu zaman sıkıntı, güneş olmadığı zaman sıkıntı yok da. Evet, içerisi ısınmıyor ama güneş olduğu zaman içerisi güzel ısınıyor.
Güneş olmadığı zaman da <laughs> elektriği dolduramıyoruz.
Evet, güneş olmadığı zaman da elektriği doldururum. Ya arabayı çalıştırmamız gerekiyor. Bakalım ne olacak.
Saçma bir döngü.
Bir dakika.
The Tongass Trail goes through a lot of the big sequoias.
Tamam. Biz buradayız.
So how many miles?
Böyle geleceğiz.
Güzel, tahminimce yarım saate döneriz.
Yarım saate dönemeyiz.
Oh, okay, we're here.
Bir saat falan. Ya bir saatte dayanır canım. Bizimki o kadar da şey değil ya.
So the Tongass Trail just goes like around this.
Süs köpeği değil. Eşşoğlu eşek alışsın.